Hayır buraya. Buraya atlar mısın Boncuk? Atla. Elime gel Boncuk. Elime gel. Boncuk elime gel. Aferin. Atla Boncuk. Atla. Yere atla. Elime gel Boncuk. Aferin. Atla Boncuk. Atla. Buraya atla Boncuk. Hayır bu kafama değil, buraya gel. Gel elime. Elime gel. Hadi atla şimdi. Elime gel. Elime gel. Aferin. Bak bak telefona bak Boncuk. Bak orada ne var Boncuk. Telefona bak. Telefona bak. Bak telefona bak telefona. Telefona bak Boncuk. Telefona telefona. Bak telefona bak. Bak bak telefona bak. Bak telefona bak. Bak orada ne var bak telefona bak. Telefona bak telefona. Telefona bak. Telefona bak Boncuk. <laughs> Korktun mu? Gel gel buraya.